Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tabanlıkla çanta yapımını anlatacağım arkadaşlar. Şöyle tabanlığım var. Gördüğünüz gibi tabanlığı şöyle tığladım arkadaşlar. Köşeleri 3 tığlıyoruz. Diğer yerleri de delikleri hazır bir şekilde olduğu için siz de istenilen tuhafiyeden bu tabanlıklardan alabilirsiniz. Üzerine de bir sık iğne dolandım ve şimdi bu çantanın modelini sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Şimdi sık iğnenin üzerinden nasıl yaptığımı göstereceğim. Şöyle nohut şeklinde bir model kullanacağım arkadaşlar. Şöyle sık iğnenin olduğu bölüme hemen şöyle bir atıyoruz. Şöyle ipimi de göstereyim önceden arkadaşlar. Supla çanta yapılan parlak bir ip. Tuhafiyelerde bu şekilde bulabilirsiniz. Ben içinden çıkarttığım için parlak ve güzel vizon rengi bir ip arkadaşlar. İçinden kolayca çıkabiliyor ve örmesi de yumuşacık oluyor arkadaşlar. Tığımda 4 numara. Şöyle göstereyim. Şimdi modelimize geçelim arkadaşlar. Hemen sık iğne ile dolandığım yerden hemen yanındaki sık iğneye bir batıyorum. Hemen diğer sık iğnenin yanına da şöyle bir batıyorum. Gördüğünüz gibi 3 oluyor. Hemen buradan birini çekiyorum ve şöyle bunu da buradan alıyoruz arkadaşlar. Şöyle nohut şeklinde bir desen oluşuyor. Bu tarafa atlamıyoruz. Hemen bunun gene aynı yanından tekrar ip atmadan batıyoruz. Diğer sık iğne bölümünden tekrar içinden geçiriyoruz. Şöyle 3 oluyor. Bu aradan bir geçiriyoruz. O ikinin ve diğerinin yanından da bu şekilde şöyle bitiminde böyle sıra sıra nohut gibi bir desen alıyor arkadaşlar. Hemen bunun dibinden arkadaşlar büzdüğümüz şuradan alıyorum. Sık iğne bölümünden şöyle bir, Hemen yanından tekrar bir alıyoruz. Gördüğünüz gibi çantanın bitiminde de sizlerle paylaşacağım. Sapını örme ya da hazır alabilirsiniz arkadaşlar. Şu şekilde. Hemen tekrar dibinden şöyle batıyoruz ve diğer yarım sık iğnenin yanından alıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şurada ikisini büzüyoruz ve şu şekil oluyor arkadaşlar. Parlak ve gösterişli bir ip, modelde harika duracağına inanıyorum arkadaşlar. Siz de bu şekilde makrome supla ipi kullanabilirsiniz. Tabanlıkla örmek istemiyorsanız arkadaşlar, altını diğer benim çanta videomda düz örmüştüm. Tekrar bir atıyorum ve tekrar şu şekilde 2 oluyor. Tekrar bu şekilde alıyorum ve tek seferde çekiyoruz. Şu şekilde güzel bir model olacak. Ben arka planda bir dolanıp tekrar size döneceğim arkadaşlar. Şöyle arka planda arkadaşlar ikinci sıraya geldim. Birincisi sık iğne. Önceden yapmış olduğum şuralarda alt tabanına 2 batıyoruz ve şu köşelere 3 batıyoruz. Basit ve kolay bir model arkadaşlar. Şimdi ikinci sıraya geldim ve burada da sizlere ikinci sırayı da nasıl yaptığımı göstereceğim. Bu şekilde dolana dolana modelimiz ortaya çıkıyor. Şimdi arkadaşlar battığımız yerden aynı şekilde yanına batıyoruz tekrar. İpim de kayıp giden bir ip arkadaşlar. Çok güzel örülen bir ip. Şu şekilde yapıyoruz. Şöyle kaydırma tekniği gibi içinden kaydırıyoruz ve şu şekilde topluyoruz. Hemen gördüğünüz gibi bu fıstığın aynı şekilde yanından Batıyoruz. Hemen ikinci sıraya geçiyoruz. Şöyle fazla da çektirmeden ip atmıyoruz arkadaşlar. Direkt bu modeli tığ işi, yelek filan da yapabilirsiniz. Güzel bir model, çıtı pıtı. Hem astar istemeyen bir model arkadaşlar. Tekrar bunun dibinden arkadaşlar, battığımız yerin dibinden tekrar diğer yanına geçiş yapıyoruz. Şu şekilde kaydırma gibi, nasıl kaydırma tekniği bilen arkadaşlar böyle kaydırma tekniğiyle hemen kaydırıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde modelimiz güzel bir model oldu. Böyle şu köşelere geldiğimizde arkadaşlar burada biraz bol çekiyoruz ki düzgünce olsun. Şöyle bir tane daha yapıp hemen bu büzdürdüğümüz yerden şöyle yapıyoruz. Diğer yanına geçiyoruz. Hemen kaydırma şekli gibi topluyoruz. Üstüne zincir çekmeden diğer yanına hemen aynı büzdüğümüzün yanından geçiriyoruz arkadaşlar. Tekrar diğer yanına geçiyoruz. Şöyle arkadaşlar ip atmadan kaydırma yapıp modelimizi bu şekilde sıra sıra devam edeceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ipimiz de parlak, böyle tuhafiyelerde Şişli'de 3-3,5'la yapılabilir bir model diyor. Ben tığ ile kullanıyorum. Tığla kayıp giden yumuşak ve parlak bir ip. Supla ipi Önel diye tuhafiyelerde bulabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 4 numara tığımla da bu şekilde devam edip gideceğiz arkadaşlar. Siz de bu modeli yapmak isterseniz ister düz tabanlığa ister böyle hazır tabanlığa kullanabilirsiniz. Buraya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hayırlı cumalar diliyorum arkadaşlar.